Merhaba arkadaşlar, Sarayın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle cevizli, portakallı, havuçlu ve tarçınlı kek yapacağız. Anlayacağınız sonbahar keki yapacağız. Yani tam kışa uygun, sonbaharı yavaş yavaş yolcularken, kışa giriş yaparken böyle vitamin dolu bir kek. Yani hiç kimsenin hayır diyebileceğini zannetmiyorum. Bunun için malzemelerimiz 3 adet yumurta oda sıcaklığında, 1 su bardağı şeker. Hemen şekerimizi de karıştırıyorum. 1 su bardağı, yarım su bardağı süt, yarım su bardağı yoğurt, yarım çay bardağı portakal suyu, 1 su bardağı sıvı yağ, bir portakalın kabuğu. Ben portakal olmadığı için şu anda mandalina rendeledim ve mandalina suyu kullanacağım. Sonuçta aynı familyadan. 3 çay kaşığı tarçın, 1 su bardağı havuç, 3 kaşık nişasta, 2,5 su bardağı un, 1 çay bardağı tam dolu değil damla çikolata, 1 çay bardağı ceviz içi. Siz fındık, fıstık arzuya göre canınız ne istiyorsa onu koyabilirsiniz. Ve 1 çay kaşığı karbonat, kabartma tozu, vanilya. Bu ikisi. Şimdi hemen malzemelerimi karıştırmaya geçiyorum. Önce şekerimi çırpacağım. Yumurtam köpürene kadar. Tabii bunu <laughs> kamera karşısında yapmayacağım çünkü çok gürültü yapıyor. Şimdi ben hemen bunu çırpıp geliyorum. Ve arkadaşlar köpürene kadar çırptım. Şimdi hemen 1 su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı yoğurt, yani sıvı malzemeleri ekliyorum. Yarım su bardağı süt, yarım çay bardağı portakal suyu ya da mandalina suyu. Bunu da ekliyorum. Çok az böyle malzeme karışacak kadar mikserliyorum. Şimdi hemen buralarda batacak ama. Şimdi hemen bir elek koyup buraya sırasıyla unu, Nişastayı, tarçını, karbonatı, kabartma tozu, pardon vanilya ve kabartma tozumu ekleyip arkadaşlar eleyerek özellikle yapıyorum. Hem malzemeler daha eşit bir şekilde yayılmış olacak, birbirine karışmış olacak. Bakın şu şekilde karıştırıyorum. Hem de kekimin içinde topaklanma olmayacak. Çünkü kabartma tozunu karıştırdıktan sonra keki çok fazla çırpmamak gerekiyor. Hani diyoruz ya keklerimiz sinmiyor, güzel kabarmıyor. İşte bunun olmaması için şimdi bu şekilde eliyorum. Böyle eliyorum. Şimdi unumu, daha doğrusu kuru malzemeleri eleyerek karıştırdım. Şimdi bu şekilde bakın mikseri çalıştırmıyorum. Sadece bu şekilde kekimin malzemesini karıştırıyorum. Son bir mikserleyeceğim. Tamamen karıştıktan sonra ondan sonra diğer malzemeleri ekleyeceğim. Bunu hemen çırpıyorum, geliyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi gayet kıvamı pürüzsüz bir şekilde karıştırdım. Şimdi artık spatula yardımıyla kalan malzemeleri karıştıracağım. Spatula dedim ama çırpıcı daha mantığıma yattı. Havucu ekledim. Bir su bardağı havuç. Portakal ya da mandalina kabuğu. Bunu da rendeledim. İri tarafıyla rendeledim. Şimdi bunu böyle güzelce karıştırıyorum. Bu her yerine karışsın. Karıştırdıktan sonra cevizimi ekliyorum bir çay bardağı. Bakın cevizlerim de böyle kocaman kocaman, yani az böyle dişe gelsin istiyorum. O yüzden çok fazla kıymadım. Bir de bir çay bardağı tam dolu değil, damla çikolata ekliyorum. Ve kekimi böyle güzelce karıştırıyorum. Ve arkadaşlar kekimi tamamen karıştırdım. Şimdi kalıbıma döküyorum.
Kek hamurumu kalıba aktardım. Şöyle bir havasını alıyorum. Bunu yapmamın sebebi daha böyle şey olarak kabarmasını istiyorum. Hani bir tarafı ince bir tarafı kalın olsun istemiyorum. Eşit olarak kabarması için yaptım. Şimdi 190 derecede ısıtıyorum. Benim fırınım biraz ağır pişiriyor. Eğer sizin fırınınız hızlı pişiriyorsa 180 derecede 35-40 dakika kadar kontrollü olarak pişireceğim. En son kürdan kontrolü yaptıktan sonra pişip pişmediğine karar vereceğim. Şimdi hemen fırına alıp gidiyorum. Ve arkadaşlar <clears throat> kekim pişti. Çok güzel kabardı. Şimdi böyle biraz soğusun. Sonrasında servis tabağına alacağım. Ve içini kesip sizlere de göstereceğim. Evet arkadaşlar, kekimi kalıptan çıkarttım. Şöyle çok hafif pudra şekeri ekmek istiyorum. Sadece biraz görsel. Çok güzel oldu. Kokusu da muhteşem. Şimdi birazcık daha soğuması gerekiyor. Yumuşacık oldu. Biraz daha soğudu mu dilimleyeceğim inşallah. Ve arkadaşlar, valla bekleyemedim. Sıcak sıcak kestim ama görüyorsunuz içi bakın. Çok güzel. Yumuşacık oldu. Şöyle sizlerle de paylaşayım. Evet arkadaşlar, bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Destek için mutlaka abone olun. Yeni bir tarifte yeni bir video ile buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.